İçsel iglolarımız. Psikolojide savunma mekanizmalarını sanatla birleştiriyoruz. Peki siz en çok hangi psikolojik savunma mekanizmasını kullanıyorsunuz? Buyurun birlikte inceleyelim. Bu yaptıklarımızı böyle düşünmemeliyiz. Yoksa delirebiliriz. Macbeth burada işlediği cinayeti düşünmemek, bastırmak istiyor. Gerçek çıplakken gözlerim uyur. Gölgelerden ördüm hakikati. Sana baktım, kendi kırıklarımı gördüm. Sen diye sustum. Küçük bir çocuk gibi ağladım. Kırgınlığın büyük ayakkabıları vardı. Sebep aradım duygularımı boğarken. Sözlerime mantık giydirdim. Sana değil, ona değil, kendime kızdım en çok. Seviyorum dedim, oysa içim küskün bir yangındı. Acımı aldım, şiire diktim bir çiçek gibi. Kalbimi bir tez yaptım, acılarımı dipnotlarda sakladım. Senin adını giydim üstüme, kendimi unutmamak için. Bir özürle sildim sanırken kelimeyle daha derin kazıdım hatamı. Duygusuz bir hikaye anlattım, kendi kalbimi işitmemek için. Sustum, sonra duvarları yumrukladım. Kendimi sana adarken kendi boşluğumu doldurdum. Adını anmadım yarayı kanatmamak için. Kırıldım, gülümsedim. Esprilerim sargı bezleriydi. Sana gülümserken içimle savaş açtım sana. Eksik yanımı süsleyip kusursuz bir maske taktım. İnsanlar oldukları gibi olmalı. Değilseler hiç var olmamalılar. Otello burada siyah beyaz bir ayrım yapıyor. Griye yer yok.